Hayrettin metroda uyuma şakası yapmış. Ben de yaparım. Ne var?
İyi misiniz?
Ha, uyumuşum biraz.
İyi misiniz?
Ne tarafa gidiyor evladım?
Kirazlı. Kirazlı.
Ne?
Kirazlı.
Ne?
Kirazlı. Kirazlı.
Kulağıma söyle ne?
Kirazlı.
Bağır.
Kirazlı.
Kirazlı'ya mı gidiyor? Sağ ol evladım. Anneciğim. Annem hemen. Anneciğim üstümü ört anne. Uyuyakalmışım. Uyuyakalmışım. Hayır! Oh. Kabus görmüşüm de. Kusura bakmayın. Annemi gördüm. Selamun aleyküm. Bu taraf ne tarafa gidiyor? Burası.
Topkapı.
Ne?
Ulubatlı Topkapı.
Duymuyorum, kulağıma söyle.
Ulubatlı Topkapı.
Bağır.
Ulubatlı Topkapı.
Daha da bağır.
Hadi ya.
Bu vagon nereye gidiyor acaba hanımefendi?
Efendim?
Nereye gidiyor?
O Kirazlı.
Ne?
Kirazlı'ya.
Bir daha söyle, duymuyorum.
Siz nereye gideceksiniz?
Bu şeye gider. Otogara.
Ne?
Otogara gider, otogara.
Bağır.
Otogar.
Kulağımın içine bağır.
Otogara gider.
Kulağıma.
Yanlış bindiniz. Şeyde inin, öteki
Duymuyorum, bir daha bağır.
hatta binin.
Ne?
Öteki hatta binin.
Bağırın.
Daha seslenemiyorum.
Yanlış, değiştireceksin baba, değiştir.
Ne?
Değiştireceksin.
Neyi?
Öbür tramvaya geç.
Treni, treni.
Ha. Uyuyakalmışım. Hayır! Ah. Rüya görmüşüm.
Şekerin düşer ama. Şekerin düşer.
Uyuyakalmışım.
Uyuyakalma. Uyuyakalmış. Tamam.
I could be learning, you could be yearning to see what's behind these closed doors. But I promise.
Ne diyor?